Bir sana bak, bir abilerine. Bir tanesi senin yaptığını yapabilir miydi? Ama sen başkasın. Çünkü sen bana benziyorsun.
İskender, sen olmakta gurur duyacak bir şey yok. Ne gerekiyorsa onu yapıyorum.
Sendeki bu kibir özgüvensizlikten mi geliyor yoksa gerçekten mi kendine aşıksın?
Parmak izi bulundu mu?
Evet. Devran Karan.
İşime yarayan dostumdur, yaramayan düşmanım.
Profesör hanginiz? Sen misin?
Yok, ben ortaokul terk.
Oğlum. Oğlum.